Evet, bugün sizlerle derste bir radyo yaptık. Ama ha, o, bu radyonun çalışması için her şeyden önce bunu bağlamamız lazım ki bunu ihmal etmemişiz. Sonra bu eğer potansiyometre binden küçükse ve dokuz yüzden büyükse arkadaşım eşek şarkısı çalar.
Tamam.
yedi yüzden küçük, beş yüzden büyükse dans müziği, üç yüzden küçük, yüzden büyükse yılbaşı müziği çalacak. Ve olmazsa olmazı yine yeşil bayrağı tıklamamız lazım. Şu an yedi yüz kırk iki. Ve bunu çevirdiğinizde türlü türlü şarkılar dinleyebilirsiniz. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.